Selam Büyük Galatasaray ailesi. Futbol Analiz bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sahadaki her adımın bir stratejisi, her golün bir hikayesi var. Burası sıradan bir futbol kanalı değil. Burası sahanın nabzının tutulduğu yer. Videoya başlamadan önce küçücük ama çok önemli bir hatırlatma. Futbol Analiz bin dokuz yüz beş kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden daha videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakmayı ve henüz abone olmadıysanız aramıza katılmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz Galatasaray kuruluş tarihi olan bin dokuz yüz beş beğeni. Hadi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Biliyorsunuz Galatasaray'da başarı hiçbir zaman tesadüf olmaz. Her zaman arkasında büyük bir plan, büyük bir vizyon vardır. İşte bugün o büyük planın tam merkezine iniyoruz. Sadece gelecek sezonu falan değil, önümüzdeki üç yıla damgasını vuracak, iki bin yirmi altının şampiyon kadrosunu oluşturacak o cüretkar vizyonu konuşacağız. Yani bu sıradan bir yeniden yapılanma değil. Bu resmen yeni bir hanedanlığın kuruluş hikayesi. Peki böyle büyük bir gelecek inşa ederken ilhamı nereden alıyoruz? E, cevap belli değil mi? Tabii ki omuzlarımızda gururla taşıdığımız o şanlı tarihimizden. Çünkü Galatasaray'ı Galatasaray yapan şey sahada adeta bir sihir yaratan o efsanevi ortaklıklardır. Şu ekrana bir bakar mısınız ya? İnsanın tüyleri diken diken olmuyor mu? Düşünsenize, bir yanda Hagi'nin o akıl dolu, nereden gördün dedirten pasları, diğer yanda Sneijder'ın o sanat eseri gibi dokunuşları ve Drogba'nın rakibi ezip geçen gücü. Bu adamlar sadece maç kazandırmıyordu, anlıyor musunuz? Onlar rakibin kimyasını bozan, uykularını kaçıran o zafer ruhunun ta kendisiydi. İşte Galatasaray'ın şampiyonluk D N A'sının şifresi tam olarak bu. Formül aslında çok basit. Her zaman bir tane oyun aklı, bir yaratıcı deha olacak ve onun o sanat eserini gole çevirecek ölümcül bir bitirici olacak. Bu formül hiç şaşmadı. Bu bizim zafer parolamız ve şimdi kurulacak olan yeni takımın da temel felsefesi tam olarak bunun üzerine inşa ediliyor. Tamam, harika bir mirasımız var, eyvallah. Ama asıl soru şu, tarihten aldığımız bu dersi, bu efsanevi formülü alıp bugünün acımasız, endüstriyel futboluna nasıl uyarlayacağız? İşte şu an yönetimin ve teknik heyetin masasındaki en büyük plan da tam olarak bu. Hadi gelin şimdi o stratejinin biraz daha derinine inelim. Şunu netleştirelim. Yönetim sadece popüler, flash bir yıldızın peşinde koşmuyor. Hayır, amaç birbiriyle uyumlu, sistemi tamamlayan ve en önemlisi o kazanma karakterine sahip doğru profilleri bulmak. Analizler yapılmış, takımın röntgeni çekilmiş ve ihtiyaç listesi artık çok net. Hedef ne? Takımın omurgasını yani iskeletini yeniden şekillendirmek. Savunmaya liderlik ve sürat lazım, orta sahaya durdurak bilmeyen bir dinamo lazım, hücuma ise o öngörülemez yaratıcılık. Yani plan, sahanın her bölgesine nokta atışı yaparak takımı kalıcı bir şekilde bir üst seviyeye çıkarmak. Öncelikleri şöyle dört ana başlıkta toplayabiliriz ve bunların hepsi bir bütünün parçası. Birincisi savunma.
Burayı adeta geçilmez bir duvara dönüştürecek adamlar. İkincisi orta saha, oyunu iki yönde de domine edecek bir motor. Üçüncüsü hücum hattı, skoru değiştirecek, maçı koparacak yetenekler ve tabii ki dördüncüsü bu mirası geleceğe taşıyacak olan genç potansiyeller. Hadi şimdi bu alanlardaki hedeflere daha yakından bakalım. Biliyorsunuz her büyük takımın kalbi orta sahasıdır. Maçların kazanıldığı, savaşların verildiği yer tam olarak orasıdır. İşte Galatasaray'da geleceğin takımının motorunu, oyunu hem savunmada hem hücumda ele geçirecek yeni bir dinamoyla kurmak istiyor. Ve işte masadaki iki ana hedef. Solda Tottenham'dan Pape Matar Sarr. Bu adam Premier Lig'in o inanılmaz temposunda pişmiş, hücumla savunma arasında mekik dokuyan modern bir sekiz numara. Tam bir dinamit. Sağda ise Feyenoord'un beyni Quinten Timber. O ise daha çok bir orkestra şefi. Oyunu okur, takımı yönetir, Hollanda futbolunun yeni yıldızlarından. Yani biri kas gücü, biri beyin gücü. Ama ikisinin de ortak noktası Galatasaray'ın orta sahasına tek başlarına çağ atlatabilecek olmaları. Peki bu hedefler ne kadar ciddi diye sorarsanız şu rakam her şeyi açıklıyor. Sadece Pape Matar Sarr için konuşulan rakam otuz milyon euronun üzerinde. Bakın bu rakam bize neyi gösteriyor? Galatasaray artık sadece iyi oyuncu aramıyor, Avrupa'nın elit seviyesinde fark yaratacak yıldızlar için kesenin ağzını sonuna kadar açmaya hazır olduğunu gösteriyor. E şimdi orta sahaya böyle bir canavar koyduktan sonra sıra o motorun ürettiği gücü acımasızca gole çevirecek adamlara geliyor, değil mi? Hücum hattı için kurulan hayaller de inanın en az orta saha kadar, hatta belki daha da fazla heyecan verici. Listede öyle bir isim var ki bu sadece bir transfer değil, bu resmen bir güç gösterisi olur. Rafael Leao. Ya Milan'ın süperstarından bahsediyoruz. Hızıyla, çalımlarıyla tek başına bir savunmayı darmadağın edebilecek bir oyuncu. İşte bu kulübü Avrupa'da bambaşka bir seviyeye taşıyacak, vizyonu net bir şekilde ortaya koyacak bir hamle. Ama plan sadece bugünün yıldızları üzerine kurulu değil. İşte geleceğin en büyük yatırımlarından biri karşınızda. Can Armando Güner. Çocuk henüz on yedi yaşında ama şimdiden Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olan gerçek bir mücevher. Ona boşuna Türk Maradona lakabını takmamışlar. Top resmen ayağına yapışıyor, en dar alanda bile çalım atabiliyor, kimsenin görmediği pasları görüyor. Bu lakap bile aslında onun ne kadar özel bir potansiyel olduğunu anlatmaya yetiyor. Galatasaray'ın planı ne? Bu yeteneği erkenden kadrosuna katıp hem geleceğini garanti altına almak hem de bir dünya yıldızı yetiştirmek. Ve bu sadece bir potansiyel değil, rakamlarla da kanıtlanmış bir durum. U on yedi seviyesinde çıktığı kırk sekiz maçta tam kırk gole direkt katkı sağlamış, kırk. Bu istatistikler bile onun A takım seviyesinde neler yapabileceğinin sadece küçücük bir fragmanı gibi.
Peki, tüm bu heyecan verici parçalar bir araya geldiğinde ortaya nasıl bir makine çıkıyor? İşte şimdi hepimizin hayalini kurduğu, iki bin yirmi altıya damga vurması planlanan o muhteşem kadronun vizyonuna bir bakalım.
Şu sahadaki dizilime bir bakın. Düşünsenize bir, kalede güven veren bir isim, önünde kaya gibi bir savunma hattı. Orta sahada Sar gibi oyunu domine eden bir motor, hücumda Leao gibi bir süperstar ve Icardi gibi bir gol makinesi ve onların etrafında Güner gibi parlamaya hazır gençler. Bu kadro sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da her takıma kafa tutabilecek, taraftara her maçta zafer keyfi yaşatacak bir takımın resmi gibi duruyor.
Ve analizimizi tamamlarken aklıma tek bir soru takılıyor. Tecrübe, dinamizm, yıldız gücü ve genç yeteneğin bu kusursuz birleşimi Galatasaray tarihinin en unutulmaz, en dominant kadrosunu yaratabilir mi? Cevabı tabii ki zaman gösterecek ama bir şey kesin, gelecek sapsarı ve kıpkırmızı görünüyor. Peki asıl siz ne düşünüyorsunuz? Bu kadro efsane olur mu? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.